So, çok uzun bir video çekemediğim için bugün de böyle idare edelim. Part 1 az evvel çektiğim, part 2 şimdi çektiğim. Nerede kalmıştık? Önce size anlattım neden eşleriniz bu zamana kadar ters gitti diye. Şimdi beyefendinin enerjisine bakıyorduk. Orada ne demiştim? Biliyorsunuz bir önceki videoya bakın. İkincisinde devam edersiniz arkadaşlar. Dediğim gibi burada sizin iletişim olamaz ama yakında bir iletişiminiz olacak gibi gözüküyor. Hem sizi kandırmış hem bir kişiyi kandırmış. Siz aslında gayet iyi biliyorsunuz bu kişiyi, tamam mı? Ama bunlar gizleniyor sizden gibi. Okey. Bakın plan, proje, görüşme, buluşma bu kişiyle veyahut da sizinle. Evet arkadaşım bakın, bu kişi kimse, bu üçüncü kişi, onun hayatında birisi daha var. Korktuğu birisi var. Bu kişi de gizliyor. O üçüncü kişi de gizliyor. Belki bu kişiyle evli olabilir. Veyahut da bir bağı vardır arkadaşım. Doğru yalan ben bilmem. So, bunları bir kenara koyuyoruz. Diğer kartlarımı alıyorum. Hangi kartlarımı alıyorum? Bir saniye, şunları. So, bu şeylerden çıkmanız lazım. Ne demiştim sizin konuda? Şimdiye kadar istediğiniz gibi planınız, projeniz hepsi tökezleme gitmiş ve bu kısa zaman değil. Bu baktığınız şey kısa bir dönem için değil. Tanıdığınız, yeni tanıdığınız, kısa tanıdığınız, kısa bir birliktelik yaşadığınız kişi için değil. Kesinlikle değil. Yani uydurmayın sakın kendinize, tamam mı? Peki sizin tarafınızda bundan sonra sizleri neler bekleyebilir? Aa, çok iyi arkadaşım, çok iyi. Bak artık kalbini yavaş yavaş temizlemeye başlıyorsun. Değerlerinin farkına varmaktasın. Değerlerinin farkına varmaktasın. <clears throat> Burada eğer ki değerinin farkına varırsan, yani o bağlılığından kopuyor musun, devam mı ediyorsun, bakalım göreceğiz. Evet. Artık sen kendi kendinin değerine yavaş yavaş ereceksin arkadaşım, tamam mı? Huzura ereceksin. Artık kendinle ilgileniyorsun gibi. Ya? Sen artık kendinle ilgileniyorsun gibi.
Evet, yavaş da olsa yola koyulmuşsun. Bu demek ki harekette kal. Devam et. Anlatabildim mi? <coughs> Yenilikler, plan, projelerin var. Bunları kafaya koymuşsun. Yavaş da gitse. Bakın arkadaşlar, bu bir taşınma, göçme. Bir evden taşınırsın, bir göçersin, başka bir ülke, başka bir semt. Planınızı, projenizi tıkır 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 işleme giriyor yavaş yavaş. Siz artık hangi konuda olursa olsun. Bakın ama burada yetersiz bakiye çıktı. Bu birinci alternatif. Bu kişiden kopar. Bu kişiyle büyük bir ihtimalle evli olabilirsiniz. Hala hazırda bir bağınız vardır. Yani evli olduğunuz nereden belli? Açık. Gizlilik yok burada, tamam mı? So. Yeni bir başlangıç. İkiniz de yeni bir başlangıca doğru gidebilirsiniz. Tekrar mutluluğu yaşayabilirsin gibi gözüküyor. İkinci alternatif. Kalbin yolunu çizmişsin arkadaşım. Artık sen bu bağlılıktan gidiyorsun. Ne istediğini biliyorsun. Okay? Ve sen kendin için en güzel şeyi inşa etme yolundasın. Ya. Nerede bu? <coughs> Aslında daha önce <coughs> almam lazımdı ama bu kısa bir video olacaktı. Oldu, uzadı, uzadı, uzadı. Burada çingene kartlarına alalım. Elime onlar geçti. Şansınız arkadaşlar. So, beyefendinin hayatında neler olabilir? Ya da hanımefendinin, biliyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Biraz kendini çok bilge zannediyor. Bu aralar çok düşünüyor, çok plan yapıyor, çok proje yapıyor. Anlatabildim mi? Kendisini vazgeçilmez <coughs> sanıyor. Ve o da kendi işinle, kendi kalbinle, kendi isteklerinle, kendi duygularınla meşgul.
Evet, kendini mutlu etme yolunda. Hani dedim ya, burada bir yolda. Arkadaşlar harekette bir yolda, bir tatilde, bir başka bir enerjiyle. Siz biliyorsunuz veyahut da bilmiyorsunuz. Hani az evvel birinci videoda anlattım ya. So. Onun yolu nereye gidiyor? Oo. Arkadaşlar dedim ya, plan, proje, geliştirme, araştırmaya girmiş. Yani bu projeleri gerçekleştirmek istiyor. Kafasında ne varsa huzuruna ermek istiyor. <laughs> Bir şeyleri gizliyor ya. <laughs> Burada anlaşamamazlık var. Ya kendisi kafadan hasta <laughs> ya da tam emin değil. Ne B O K yiyeceğine. <laughs> Evet. Bakın yine hırsız çıktı. Görüyor musunuz? Hırsız çıktı. İkisi birbirine yalan söylüyor. Aynı şey burada da çıktı. Hırsız ne demek arkadaşlar? Doğru değil. Yaptıkları doğru değil. Hinlik, fetbazlık. İkinci yüzünü saklıyor. Gerçekten ne yapacağını bilmiyor. So, şunu alacağım tekrar. Evet, gerçekten o huzur peşinde ama bakın burada hırsız çıktı. Hinlik, fetbazlık, burada aynı şey çıktı. Burada yanlış yol çıktı. Yalan, dolan, gizlilik, aklınıza ne gelirse artık. Ama kendisini o kadar çok kurnaz zannediyor ki ben her şeyi başarabilirim diyor. Peki olur mu? Başarabilir mi? Ona ne kadar kart düştü? Arkadaşlar görüyor musun? Bu labirent, bu labirent. Dışarıda, başka bir şehir, başka bir ülkede yeni bir şey inşa etmek istiyor, onun peşinde ama yalanla, dolanla, hinlikle, senden bir şeyler gizleyerek, senden bir şey alarak hakkı olmayan şeyleri, karşı taraftaki insana da aynı şeyleri söylüyor. Ama bakın bir yere girmiş ki buradan çıkması çok zor. Hangi yere bakıp hangi yerden çıkacağını bilemeyecek. Tamam mı? Bu labirentin içinde hala. Bu labirentin içinde ve nereye gideceğini bilemiyor. Nereye gideceğini bilemiyor. Ha, tek isteği o. <laughs> Arkadaşım bak.
Arkadaşım bak. Sen kendi kendine dedim ya, sen yolunu çizmeye başlamışsın. Sen bak, ilk önce şunu göstereyim. Okay, here. Bütün önün açık, tamam mı? Biraz daha bekle. Şu aralar kendi hayatında analiz yapıyorsun. Buraları toparlamaya çalışıyorsun. Du bist auf dem besten Weg. En iyi yol seni bekliyor arkadaşım. Sen kraliçe sensin. Tamam. <laughs> Yine dakikalarım doldu. Yine dakikalarım doldu. Bir bakayım yağmur yağmıyorsa çıkıyorum. Öpüyorum sizi. Sonra daha sonra görüşürüz.